Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rubik Küp koleksiyonumu sizlere göstereceğim bugün. Nasıl diyeyim? 2x2'si, 3x3'ü, 4x4'ü, Pyraminx, Megaminx, Skewb, bir de en iyi 3x3 göstereceğim elimdeki. Bunu da arkadaşlar incelemesi gelmedi maalesef ki. Daha yeni başladık. Daha gelecek bunlar. Öncelikle arkadaşlar Rubik Küp koleksiyonumu, Rubik Küp'ü tekrardan başlayacağım. Öncelikle arkadaşlar ben Rubik Küp kanalı açtım. Bir süre sonra da kapattım. Çünkü bir gideri yok. Yani bir konu yok yani. Rubik Küp koleksiyonum, inceleme, küp yağlama gibi şeyler. Kutu açılımı, başka da hiçbir şey yok küpte. Küp çözümleri. Çok zaten konu olmadığı için biraz daha tercih etmiyorum Rubik Küp koleksiyon falan. Ama şimdi tekrardan videolara geri döndük ve bugün sizlerle birlikte Rubik Küp koleksiyonumu göstereceğim. Pardon, <laughs> Pyraminx. İlk başta büyükten küçüğe doğru gideceğim ve en son adını söylemeyeyim, sonradan göstereceğim onu. İlk başta biraz geriye alalım şuraya. Şurayı biraz geri alalım. Daha iyi incelememiz olsun. Evet, ilk başta Megaminx var. Megaminx'i ne kadar çok sevsem de çok yavaş dönüyordu. Markası arkadaşlar Cubirik yani. Sanmayan Cubirik marka. Çok şey yok yani. Çok bir şey yok. Ama güzel dönüyor yani. Yani Megaminx'e bununla başlayabilirsiniz ama ben profesyonel yapmayı düşünüyorum diyorsanız bunu almanızı tavsiye etmem. Ama başlangıç için bayağı güzel. Evet, Megaminx'i kenara alalım. Şurada kalemler falan var, onu da şöyle aldım. Özür dilerim. Diğer bir küpümüz Pyraminx. Bu Pyraminx arkadaşlar aşırı güzel bir küp. Yani nasıl desem bayağı iyi bir küp. Tabii şu an elim soğuk. Pardon kamera. Kamerayı düzeltelim şöyle. Evet. Evet, yani bayağı güzel. Arkadaşlar durun, şuradan göstereyim size. Şurada bunun yuvaları var. Şöyle. Gördüğünüz gibi buralarda yuvaları var. Bu yuvalarda şuradaki köşedeki şeylere oturuyor. Şurada gördüğünüz gibi hafif bir çıkıntı var. Oraya oturuyor ve magnet gibi. Bakın. Bayağı magnetli küp gibi yani. Aşırı güzel yani.
Şöyle tamam, böyle parlaklık kısmı tamam, böyle iyi. Kamerayı ayarladım bir saniye. Baya güzel bir küp. Yani bu arada bu da Cubirik marka. Buradaki çoğu küp Cubirik marka arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü yurt dışından alışveriş yapmak biraz daha zor. Like olsun, Speed Cube Shop olsun. Gerçi Like Tech kapandı diye hatırlıyorum. Yani bir küp sepeti var zaten şeyde, Türkiye'de. Onun dışında zaten çok bir marka yok yani. Arkadaşlar kesinti için özür dilerim. Bir saniye, bir kesinti durumu oldu. Bayağı güzel yani. Yurt dışında zaten çok küp satan yer yok. Onu da söyleyeyim. Oyuncakçılar var. Onlarda da zaten çok iyi bir küp yok. Bir de arkadaşlar Pyraminx'te en sevdiğim şey böyle uzay mekiğine dönüştürebiliyorsun küpü. Şöyle biraz daha. Gerçi şunu şöyle hafif biraz böyle yapacağız. Bunu da böyle. Uzay mekiği oldu arkadaşlar. <laughs> Seviyorum yani bu küpü. Yani single rekorum galiba 11 falandı bunda. Gelişmeyi düşünüyorum son 1-2 sene sonra. Evet, diğer küpümüz olan 4x4 Cubirik yine. Bayağı güzel ama takılıyor yani. Hızlı çözümler için bence uygun değil. Bu küpü çözülmek için alınır. Cubirik de zaten çok hızlı döndürmeye yaramadığı için küp öğretmeye dayalı yapıyorlar Türkiye'de. Biraz öyle bir sıkıntı var. Yani gördüğünüz gibi yani. Küp bayağı iyi. Ama içinde bence kuru olduğu için böyle. Kuru olduğu için böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç yağlı bir şekilde gelmiyor yani. En azından zeytinyağı dök yani şu tarafa falan. Yani seviyorum bu küpü. Ama asla bayağı iyi çözemem. Yani hatta doğru düzgün çözmeyi bile bilmiyorum diyebilirim. İşte böyle. Evet, bu 4x4'e uğurlayalım. Cubirik marka zaten çok şey yok. Evet. Geliyoruz. Buna doğru geliyoruz. Markasını saklayayım da. Evet. Burada da bir adet Skewb var. Cubirik Skewb. Yani çok iyi döndüğünü söyleyemem ama çok kötü döndüğünü de söyleyemem. Bu küpü seviyorum ben ama çok kullandığım bir küp değil yani tabii ki de. Yani bu küpü çözmeye almam ama yani böyle şeye mesela küp yarışmasına gitmem bununla ama şeye giderim yani evde normal çözmek için alınır. Çok iyi bir küp olduğunu da söyleyemem yani.
Skewb sadece yani. Skewb adına da zaten çok bir şey söylenmez. Skewb biraz esnek bir küp olduğu için her küpte çalışmayabiliyor. Bu da çok esnek değil yani. Skewb'de en önemli şeylerden biri esnekliktir. Hızlı bir şekilde hamleleri yapmak için esneklik gerekir ama bunda hiç öyle yok yani. Şöyle bak. Yani çok iyi değil. Dönüyor sadece yani. Güzel bir küp ama asla bu kadar kullanmam. Evet, şimdi Cubirik 3x3. Evet. Bir aralar main'im. Hatta Cheese Warrior'la falan kapıştırıyordum bunu. Ama tabii ki de Cheese bunu aldı arkadaşlar. Corner cut olarak aşırı kötü yani. Reverse'ler falan. Reverse'ler arkadan reverse. O da kötü. Arkadan reverse'ler de şuradan falan alıyor ortalama. Evet, veya da bayağıdır çözmediğim için böyle. Evet, yani şeylerde takıldığım bir küptü algoritmalar, biraz daha yakınlaştırayım kamerayı. Algoritmalarda takıldığım bir küptü. Gördüğünüz gibi yani. Böyle çok algoritmalarda takıldığım bir küptü. Sonrasında zaten bunu almıştım. En şu anki main'im bu. Zaten 3x3'te de çok bir küpüm yok. Bu küp arkadaşlar bence güzel. Başlamak için güzel bir küp. Ama ileriki veya da orta seviyeli şeyler, küpçüler için uygun değil. Küpe bununla başlayabilirsiniz. Ayar mekanizması da zaten Dual Adjustment System falan hiç yok. Görüyorsunuz, bir dakika. Şöyle. Hiçbir şey yok. Zaten yayı ayarlayabiliyorsunuz vidayla. Bunun dışında da bir şey yok. Sevdiğim bir küp ama kullanmıyorum yani. Diğer küpümüz arkadaşlar kırtasiye küpü. Bu küpün en sevdiğim yanı hızlı dönüyor ve ben bunu yağladım. Zeytinyağıyla yağladım. Bu devirde zeytinyağıyla küp yağladım, evet ben. Yani bayağı güzel bir küp aslında. Aha. Sonrasında zaten yavaşladığı için almıştım. İlk aldığımda arkadaşlar kontrol edilemeyecek kadar hızlıydı. Bayağı iyiydi. Ama sonradan böyle kötüleşmeye başladı. Ayar yaptıkça kötüleşiyordu. Bu yüzden ben de değiştirdim zaten. Kübreye geçmiştim. Ayar mekanizmasını göstereceğim mi? Sen 2 dakika bekle orada. Ay. Ayar mekanizması da Dual Adjustment System var. Sistemi yok yine. Böyle bir küp yani. Seviyorum. Ball core yok. Normal düz çekirdek artısı. Normal bir küp bence.
Bayağı iyi diyemem ama çok da kötü diyemem. Ortalama, bununla yine başlayabilirsiniz. Bence kübirikten daha iyi. Kırtasiye kübü kübirikten daha iyi. Gerçekten güzel dönüyor. Veya da ben bunu yağladığım için böyle oldu. Çünkü arkadaşlar pürüzsüz yani. Ve az bir sürtünme yaşanıyor. Ama bu sürtünme de yani aşırı fazla sürtünme değil. Kübiriğe bakınca çok sürtündüğünü anlıyorsun yani. Elde bile anlaşılıyor. Zaten buna CFOF'a bununla başlamamıştım. Gördüğünüz gibi yani en hızlı yaptığım algoritmalardan birini yapamıyorum da. Bu küp de arkadaşlar zaten çok sevdiğim bir küp. Yani dediğim gibi hala çözüyorum bu arada yani. Şundan farkı yok benim için. Hatta ilk küpüm. Bu küpü çok sevdiğim için hala duruyor. Yani kimseye de vermeyi düşünmüyorum şu zamanda. Önceden vermeyi düşünmüştüm. Çok sinirlenmiştim o küpe. O yüzden vermemiştim. Ama vermiştim pardon. Ama şu anda hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum. Çünkü çok sevdiğim bir küp. Evet. 2x2 geçelim. Evet, bu arkadaşlar Çiğ SD. Aynı Çiğ SD olabilir. SD Warrior galiba. Tam hatırlamıyorum. Markasını bayağıdır bakmadım. Arkadaşlar ben bunu aslında Moyu Meilong olarak aldım. Çiğ geldi. Dolandırıldım. Moyu Meilong daha iyi bu arada. O bilgisini vereyim. Ama bu da kötü değil yani. Başlangıç için bence bayağı iyi. Vidaları bence gevşekte tutun. Çünkü 2x2'de şöyle tak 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 diye gitmesine gerek yok. Magnetik değil bu arada. Düz küp yani. Bayağı iyi dönüyor aslında ama yani çok kullanılan bir küp değil dediğim gibi. Bayağı güzel ama kullandığım bir küp değil. Hatta şöyle kendimce bir şeyler bulmuştum. Böyle falan yapıyordum. Evet. Nasıl lan? Şöyle ha. Yani bu küpte de diyeceğim bir şey yok. Yani ilk en iyi küplerimden bir tanesi olabilir. Neredeyse ilk. Galiba kırtasiye 2x2'sinden sonra Kübirik'e geçtim. Kübirik'ten sonra da zaten bunu almıştım galiba. Veya da Kübirik'ten önce almıştım. Tam hatırlamıyorum onu. Bayağı güzel bir küp yani. Ben bunu seviyorum. Zaten videoda 12 dakika olmuş vardı. Biraz hızlı olalım. Ve son küpümüz arkadaşlar.
Bayağı güzel ve Swift Block 3x3 Magnetic Gun'ın alt markası arkadaşlar. Bayağı sevdiğim bir küp. Hala da kullanıyorum. Hatta rekorum bununla 18.71 olması lazım. 18 saniyede çözmüştüm. Bayağı güzel bir küp. Hatta size şöyle bir çözüm yapalım. Kamerada da biraz çözüm şey oluyor, zor oluyor. Evet, inceliyorum. Başlayalım. Evet, bazen böyle takılmalar yapabiliyor canım benim. Evet. Şöyle. Evet, çözümümüzü yapalım. Yani kameradan bakarak da zor oluyor arkadaşlar. Algoritmam geldi. Şöyle. Bir el yaptım, bitirdim. Çok sevdiğim bir küp. Hatta size sistemini falan da göstereyim. Açması biraz işkence tabii ki. Ay. Ah, tamam, çıktı. Evet, şimdi de buradan çıkarmaya çalışacağız. Evet, geldi. Dual Adjustment System arkadaşlar. Dual Adjustment System nasıl? Vida ile ayarlayarak çekirdeğe baskı uyguluyorduk. Ama Dual Adjustment System'da hızını etki ederek yapıyoruz bunu. Videoda 14 dakikaya uzanmış, hızlı bir şekilde anlatmam lazım. Burada hızını ayarlıyoruz küpünü. Ama vidada güzel şey ayarlıyorduk. Yayların esnekliğini ayarlayamıyorduk. Şimdi bunu ayarladık. Gördüğünüz gibi de şöyle, hatta bunlar böyle çekirdeği. Bu şekilde de arkadaşlar küpü biraz daha kontrollü bir şekilde hızlı yapmayı başardılar. Evet arkadaşlar, küp koleksiyonum bu kadar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Thunder Cube'e de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Swift Block'la kapanışı yapıyoruz.